Merhaba arkadaşlar. Cuma Usta'dan Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çapati ekmeği yapacağız. Önce malzemelerimizi sayalım. 1 paket kuru maya instant, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, 4 su bardağı un kullanacağız. 2 su bardağı da ılık su kullanacağız arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Önce bir paket kuru mayamızı koyuyoruz. Tuzumuz ve şekerimizi ilave ediyoruz. 2 bardak ılık suyumuzu koyuyoruz. Bir tahta kaşık yardımıyla karıştırıyoruz arkadaşlar. Tuz, şeker, maya eriyene kadar karıştırıyoruz. Az bir şey zeytinyağı veriyoruz, 20 gram kadar. Karıştırıyoruz tekrardan. Maya, tuz, şeker eriyecek iyice arkadaşlar. Daha çabuk mayalanması için. Daha az kaldı. Tam erimedi. Şimdi unumuzu veriyoruz arkadaşlar. 4 su bardağı. Karıştırıyoruz iyice unumuzu. İyice karıştırıyoruz unumuzu. İyi, güzelce lastiklenecek şekilde güzelce karıştırıyoruz. Kulak memesinden hamurumuzun sertliği az hafif yumuşak olacak arkadaşlar. İyice çırpıyoruz güzelce hamurumuzu. Özleşecek iyice çırpacağız. Özleşirse hamurumuz daha güzel olur. Ekmeğimiz.
Hamurumuzu iyice karıştırdık arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağız. Yaklaşık 1 saat kadar hamurumuz dinlenecek. Kapağını kapattık. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. 1 saat. Çok güzel kabarmış. Gördüğünüz gibi. Az daha un atacağız. Hamur toparlasın diye kendini. İyice bir karıştıralım tekrardan. Havasını alalım. İyice karıştırıyoruz. Hamurumuzu tezgahımıza dökeceğiz şimdi. Unlayalım önce tezgahımızı. Unluyoruz, yoksa hamurumuz çok yumuşak olduğu için yapışır. Yarısını sade yapacağız. Yarısını zeytinli kekikli yapacağız arkadaşlar çapatamızın. <clears throat> Yarısını hamurumuzun tezgaha döküyoruz. Bir kazıyıcı yardımıyla hamurumuzun üzerine un atıyoruz. Elimize kazıyacağımıza yapışmasın diye keserken hamurumuzu gördüğünüz gibi yapıyoruz arkadaşlar. İkiye bölüyoruz önce bir kazıyacak yardımıyla spatula. Her böldüğümüz parçayı da arkadaşlar eşit şekilde 5 parçaya bölüyoruz. Diğer parçayı da bölüyoruz. Eşit bir şekilde tepsimizin üzerine yağlı kağıt koyuyoruz. Hamurumuzu tepsiye koyuyoruz arkadaşlar. Fırın tepsimize.
Son hamurumuzu da koyduk. Arkadaşlar, diğer yarısında zeytinli bir yemek kaşığı kadar dilim zeytin kullanıyoruz. Bir çay kaşığı da dolu kekik, kuru kekik kullanıyoruz arkadaşlar. Hamurumuzu bir karıştırıyoruz. Kekik zeytini yedirecek kadar birbirine iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Hamurumuz karıştı iyice. Tezgahımıza un atıyoruz biraz. Hamurumuzu tezgahımıza döküyoruz. Yoğurma kabımızdan. Birazcık hamurumuzun üzerine un atıyoruz. Elimize yapışmasın. Çünkü hamurumuz yumuşak. Ne az önceki gibi yaptığımız gibi hamurumuzu ikiye bölüyoruz ortadan. Önce kazıyacağımızı unluyoruz yapışmasın diye. Hamurumuzu eşit parçalar halinde 4 parçaya bölüyoruz arkadaşlar her parçayı. Böldüğümüz hamurları yağlı kağıtladığımız koyduğumuz tepsi fırın tepsimizin üzerine alıyoruz. Fırın tepsimize koyduk arkadaşlar hamurumuzu. Yaklaşık yarım saat kadar dinlendireceğiz. Hamurumuz mayalanacak. 100, 200 derece ısıttığımız fırınımıza atacağız yarım saat dinlendikten sonra.
Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Mayaya geldi. Isıttığımız fırınımıza atacağız şimdi. Fırınımızın içerisine az bir su da koyabiliriz. Ekmeğimiz çıktı arkadaşlar. Çok güzel kızarmış. Gördüğünüz gibi. Videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Evde kal Türkiye. Sağlıklı yaşayalım. Sağlıklı yaşayalım. Dışarı çıkmayalım. Koronadan korunalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ekmeğimiz yumuşacık, puf puf. Afiyet olsun. Teşekkürler.